Selamünaleyküm arkadaşlar. Üretirsek Yeriz kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Çok uzun bir zaman oldu. Umarım iyisinizdir. Çok şükür bizler iyiyiz. Videolarımıza ara vermiştik. Yoğun sıcaklardan dolayı çekimlerimizi gerçekleştiremedik. Bugün bir video çekelim dedik. Hem bir e, sıkıntımızı dile getirmeye çalışacağız. Bakın burada meramızdayız. Şu üst tarafta bir abimizin hayvanları gölgeleniyor. Burada arkadaşlar bir tane büyük bir göletimiz mevcut. Bu gölette gördüğünüz üzere çok az bir miktarda suyumuz kalmış vaziyette görünüyor arkadaşlar. Bir haftaya falan burada su falan kalmaz. Az önce buranın yanına yaklaşırken içinde yaban domuzları varmış. Yani gündüz vakti, yani bölgemizde o kadar e, kuraklık e, etkiliyor ki şu an arkadaşlar. E, bazı göletlerde su seviyesi bitmiş durumda. Biz e, Bergama'ya bağlıyız. Bergama'ya bağlı köyümüz. Bergama belediyemizden e, bu göletlerimize tankerlerle su atabilmek için talep oluşturduk. E, videomuzda da bunu dile getirelim İnşallah. Çünkü bölgemizde arkadaşlar e, biz mera hayvancılığı yaptığımız için aynı zamanda hem büyükbaş hem küçükbaş hayvanların yoğun olduğu bölgelerdeyiz. Yani atıyorum şu göletten en az günde beş yüz tane evcil hayvanımız su içmekte. Yabani hayvanlara e, yılkı atlarını saymıyorum bile. O yüzden e, buna dikkat çekmek adına bakın ne kadar kurak bir dönem olduğunu sizlere de göstermek adına, sesimizi de daha bir net şekilde duyurmak adına videoyu başlattım arkadaşlar. Umarım gitmesi gereken yerlere, ulaşması gereken yerlere ulaştırırız. Çünkü e, ciddi anlamda bölgemizde belirli noktalarda göletlerimiz mevcut. Bazı göletlerimizde bu se- su seviyesi yani sıfır, kura-, kuraklık e, ciddi anlamda etkiledi. Su bazı göllerde hiçbir şekilde kalmadı arkadaşlar. O yüzden sizlere bugün göletlerimizden bahsedeceğiz. Göletlerimiz çok önemli arkadaşlar. Bizim başka dere yatağımızdan devamlı su akan bir yerlerimiz bölgemizde mevcut değil. Sadece Bu şekilde dedelerimizin, atalarımızın, bizlerin el yordamıyla, kepçe yardımıyla kazdığımız göletlerimiz mevcut. Bu gö- göletlerden hayvanlarımızın su teminini ihtiyacını karşılıyoruz. E bunlar da bitince yani ciddi anlamda sıkıntılar başlıyor. Gerek evcil hayvanlarımız, büyükbaş, küçükbaş hayvanlarımız adına, gerekse doğada yaşayan binlerce yabani hayvan adına bir tehdit oluşturuyor. O yüzden Bergama'ya bağlıyız. Bergama Belediye'mizden su tankerleri talep ediyoruz. Köyümüzden e, yangın hidroforlarından sularını çekip çoğu göletimizin olduğu noktalara yolları gidiyor. E, yağmurlar yağana kadar idare edebilecek şekilde su takviyeleri yapmayı talep ettik. İnşallah sesimizi duyururuz. Bakalım bu göletimiz bir hafta sonra biter. Bakın oldukça büyük bir gölet. Su seviyesi çok az kaldı dostlar. Şimdi geçelim bir başka gölete doğru, göstereyim sizi. Oranın da halini görün. Atçılar Köyü'nde arazilerimizde bulunan göletlerin bitme seviyesini dile getirmeye çalışıyoruz. Şu an ee, bakın bir tane göletimizin kenarında bir üretici abimizin hayvanları mevcut. Aynı zamanda göletin içinde de yılkı atları gördüğünüz üzere mevcut. Burada su ciddi manada azalmış durumda. Size hemen göstereceğim. Bakın. Gördüğünüz üzere su çok az bir seviyede kalmış. Bu başka bir göletimiz. Biz e, yardım talep ediyoruz. Belediyemize ait su tankerleriyle yol güzergahında bulunan göletlerimize su takviyesi yapılmasını talep ediyoruz. Geçen gün aradık. Dönüş yapılacağı söylendi ama herhangi bir dönüş yapılmadı. Bakın yılkı atları burada. Hayvanlarımız burada. Göletin son halini görüyorsunuz. Hayvanlar içinde suyun ne kadar kötü durumda olduğunu, çok az miktarda kaldığını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan Bergama Belediye'mize sesleniyoruz. Bizlerin yardım talebini lütfen duysunlar. Arazilerimizde bulunan göletlerimize, köyümüzde bulunan e, yangın hidroforlarından su temin edilmesini talep ediyoruz. yirmi tonluk, otuz tonluk tankerler talep ediyoruz burada. Bakın hayvanlarımız gölet kenarında bekliyorlar. Bir tane hayvan şimdi suya doğru gidiyor. Su azaldığı için ciddi oranda Kirli vaziyette. Bakın yılkı atları da orada. Bakın hayvan şimdi oradan su içmeye çalışacak. Bakın. Suyu bulanık bir su var. Bakın yılkı atları, doğamızın güzellikleri buralarda suya hasret bekliyorlar. Suyun durumu çok kötü. Bergama belediyemizden bakın ne kadar geriye doğru çekildiğini görmek mümkün göletin. Bergama belediyemizden büyük su tankerleri var zaten. Her belediyenin, her ilçenin belediyeye ait su tankerleri var. Park ve bahçelerin her gün e, sulandığını görüyoruz. Bir tane tankeri de e, köyümüze, bölgemize belediyemiz çok görmez. Sesimizi duyar, bize yardımcı olur. Bizler arkadaşlar başka e, su temini edecek durumda değiliz. Bu şekilde göletlerimiz bu yaz çok aşırı bir kurak olduğundan dolayı çok ciddi manada çekildi. O yüzden belediyemizden rica ediyoruz. Bakın yılkı atları şu anda göletten çıkıyorlar. Doğamızın güzellikleri. Çok da göletin yanına gitmek istemiyorum. Zaten belli oluyor. Suyun ne kadar kötü olduğu, bulanık olduğu içinde zaten yılkı atları serinlemeye çalışıyorlardı. Yani hem büyükbaş hayvanlarımızın hem küçükbaş hayvanlarımızın su ihtiyacını biz meramızda buralardan karşılıyoruz dostlar. Bu yaz, yaz yağmurları olsun, bahar yağmurları olsun çok verimli olmadı bölgemiz adına. İnşallah bakın gökyüzünde bulutlanmalar mevcut. Yakın bir zamanda yağış olur da bu kuraklıktan Allah'ın izniyle kurtuluruz. Rabbim yani rahmetini, bereketini milletimizden, bizlerden esirgemesin. Gerçekten zor bir durum. O yüzden her şeyi ölçülü kullanmak gerekiyor. İsraf etmeden.
Çünkü İzmir genelindeki barajlarda da ciddi şekilde kuraklık var. yüzde yirmilerden bahsediyor haberlere izlediğimizde. yüzde yirmi seviyelerinde bazı barajların bitmeye yüz tutmuş hallerini gösteriyorlar. Yani o yüzden tasarruf, tasarruf, tasarruf etmemiz gerekiyor. Atlar oradan koşmaya başladı. Şimdilik bu kadar dostlar. Bakınız bu taraftaki su seviyesi çok ciddi manada. Dipteki çamur çok net bir şekilde belli oluyor. Yakın bir zamanda buradaki suyun da biteceğini söyleyebiliriz. Bakın çok şiddetli bir kuraklık olduğu için şu üst yüzeyde çok az bir miktarda gölette su kaldı. Bakın buralar tamamen kurumuş seviyede. Diğer tarafın da taban seviyesi zaten gözüküyor, çamur. Bakın bunun da üst yüzeyinde su var. Buralardan yaklaşık beş yüz tane, günde altı yüz tane hayvan, yani küçükbaş büyükbaş olarak tabir ettiğim yabani hayvanları saymıyoruz bile. Buralardan su ihtiyacını karşılıyor. Ancak bakın buradaki su seviyesi de yakın bir zamanda bitme durumuna dönmüş vaziyette. Bakın şu üstteki su görünüyor ama çok az bir miktarda, alt tarafı hemen çamur olarak görülebiliyor arkadaşlar. Bakın. Bu birinci gölümüz. Bu da bir başka bir göl. Bakın. Leylekler varmış, az önce uçtular. Su seviyesi. Bakın leylekler. Şöyle göstereyim. Şu seviyesi. Bakın çamur. Bakın nereye kadar Çok az bir miktarda su kalmış durumda. Buralar hep kurumuş. Şöyle göstereyim. Hemen çamur görünüyor. Bu göletlerimize belediyemizden tankerlerle su attırma talebimiz var. Atçılar Köyü'ne, Atçılar Mahallesi'ne. Çünkü buralardan biz büyükbaş, küçükbaş hayvanları ve ayrıca hangi türden olduklarını bilmediğimiz dağlarda yaşayan binlerce yabani hayvanın su ihtiyacını karşıladığı göletler bunlar. Buraları tankerlerle su attırma talebimiz var. Bakın suyun seviyesi günde yaklaşık beş yüz tane evcil hayvan sulaması yapılmaktadır burada. Evet dostlar, başka bir göletin bulunduğu yere doğru geldik. Çok şükür bunda su seviyesi oldukça güzel seviyede. Suyun netliği de güzel. Biraz yosunlu su ama su seviyesi bu göletimizde gayet güzel arkadaşlar. Burayı kepçeyle düzenlendi ama daha da düzenlenmesi gerekiyor. Başka bir arazimizdeyiz. Başka bir meramız. Arkadaşlar üç dört hafta önce hayvanlarımızı koruya koymaya başlamıştık. Videomuzu da çekmiştik. iki üç gün sonra hayvanlarımızı tekrar meradan, işte pardon korudan dışarıya meraya saldık. Çünkü eksikler vardı. O eksikleri tamamlamak adına hem de korumuzun içindeki gölette dış taraftaki göletten su takviyesi yapmıştık. Yani zaten bir hafta on gün idare etti. Zaten sonra su takviyesi yapmazsak Bir hafta on gün içinde tekrar tükendi su korumuzun içindeki. Dıştaki göletten de başka su takviyesi yapmak mümkün değil. Çünkü oradaki su seviyesi de çok ciddi manada kuraklıktan dolayı çekildi. Yani biz de o yüzden hayvan, hayvanlarımızı korudan çıkardık. Oradan suyu çekersek iyi olmazdı. Biz de korumuzdan dışarıya saldık hayvanlarımız şu an merada. Şu an bazı bölgelerimizde, meramızın bazı bölgelerinde ot seviyesi oldukça iyi. Hayvanlar bu dönemde ormanlık alanlardan pek gelmiyorlar. Bu mevsimde gölet başında yatması gerekiyor hayvanların. Nedense bu yaz çok enteresan geliyor bize. Hayvanlar gölet başında yatmıyor. Ormana gidip ormanda gölgeleniyor arkadaşlar. Büyük ihtimal sıcaklardan dolayıdır. Çok sıcak bu yaz, çok kurak geçti arkadaşlar. Bu göletimizde çok şükür su miktarı oldukça iyi. Bazı göllerimizde, az önce göstermiş olduğum göllerde bir hafta on günlük su kaldı, kalmadı. O yüzden buna bir dikkat çekmek istedim. Hayvanlarımıza video çekimi yapacağız arkadaşlar. Uzun zamandır da hayvan pazarına gidemedik. Videolar çekemedik dostlar, kusurumuza bakmayın. İlerleyen günlerde inşallah hayvan pazarlarına kaldığımız yerden devam ederiz. Piyasa ne durumda ne değildir kulağımıza geliyor. İşte üç yüz kırk dana kesim üç yüz kırk ile üç yüz altmış bandında olduğunu söylüyorlar. Bakalım nasıl ilerleyen haftalarda inşallah çekmek nasip olur diyelim. Hava durumu arkadaşlar, yağış önümüzdeki günlerde gösteriyor inşallah. Rabbim rahmetini esirgemez. Şurada karşınızda gördüğünüz bulutlar yavaş yavaş çıkmaya başladı. Artık Ağustos, Eylül aylarında kuzeye bakan taraftan bulutlar böyle çıkıyorsa artık akşamları böyle bir tık serin olmaya başlıyor arkadaşlar. İnşallah haberlerde hava durumunu izlediğimizde önümüzdeki günlerde yağış geçişlerinin olacağı vurgulanıyor. İnşallah bizler de bölgemizde yağıştan nasibimizi alırız diyelim.
Hayvanlarımızı meraya saldık dedik. İki tane eksiğimiz vardı. Bir tanesi sarı çavuştu. Bir tanesi de o dört beş ay sürümüzde olmayan düvemizdi. Bakalım inşallah eksiksiz bir şekilde sürüyü tamamlarız. Geçen gün Hasan abiyle konuştum. Onun da iki tane buzağısı vardı. Çok güzel maşallahları vardı. Bir gün içinde bir tanesi e, rahatsızlanmış buzağısının. Ertesi gün arazisinin içinde diyor işte hayvan annesi aşağıya doğru yürüdü diyor. Ben de gittim peşine. Buzağı maalesef ki ölmüş arkadaşlar. Hangisi dedim abi? Dişi miydi erkek miydi? Dişi olan ölmüş. Hiçbir hastalığı yoktu arkadaşlar. Yani Hasan abinin söylemine göre hiçbir sıkıntısı yoktu. Normalde kolay kolay da ölüm olmuyor buzağlar ilk ayları atlattıktan sonra ama büyük ihtimal dedi e, bir gün öncesi çok durgundu dedi. Yılan veyahut da bir şey soktuğunu söyledi. yüzde yüz yılan dedi Hasan abi. Yani ben de şaşırdım. Yani birden hastalanma durumu olmaz genelde. Büyük ihtimal ben de Hasan abi gibi zehirli bir yılan soktuğunu düşünüyorum. Kötü olmuş Hasan abi adına, üzüldüm ben de. Ama inşallah bu önümüzdeki yeni dönemde üç tane ineğinden üç tane yavru alır. Bakalım bizler nasıl bu dönemde nasıl yavru alacağız? Kaç hayvanımızdan kaç tane hayvanımız doğuracak? Bakalım. Hayvanlarımızın yanında bunları detaylı bir video çekeriz sizler için arkadaşlar. İnşallah bu dönemde gerçekten güzel olur. Şu an ee, çiftçi adına, hayvancılık adına, üretim adına ciddi sıkıntılar var ülke genelinde. Ee, özellikle çiftçi, üretici abilerimizin tarlalarında ürettiği mahsuller tarlalarda kaldı bu yıl. Çok ciddi şekilde zararlar var. Tarladan domatesi üçe almaya çalışıyorlar. Marketlerde kırk lira, elli lira domates görüyoruz hala. Yani tarladaki üretici abi kazanamazsa marketteki bu e, kırk lira elli T L olan fiyatı bu kadar yükseğe çıkaran artık Bilemiyorum yani nasıl bir e, duruma geldik. Üretici emeğinin hakkını şu an alamıyor. Devletimiz de bunun önüne geçmeye çalışıyor desteklerle, şeylerle ama daha çok desteklemenin olması gerekiyor. Arada aracıların ciddi anlamda çok kazandığı bir dönemdeyiz. Senden üç liraya alıyor, başka birine otuz liraya satıyor. Senden beşe alıyor, elliye satıyor. Bugün görüyorsun üç yüz elli lira atıyorum dana kesim fiyatı. Kasaba gidiyorsun beş yüz lira, altı yüz lira. Bu sen üreticinin vermiş olduğu emeğe, yapmış olduğu harcamalara yazık ediyorsun. Üretici de kazanamıyor, hayvancı da çok zor durumda. Yani et fiyatları yüksek diye söyleyen birçok kesim var, evet, ama üretici ne yapsın? Her şey çok yüksek. Yem fiyatları çok yüksek. Bunları da görmek lazım. Geçen gün e, yumurta yemi sordum. bin iki yüz lira mı? elli kilo yumurta yemi. bin üç yüz lira mı? Yani ben yumurta çiftliği kursam, yani yumurtayı üç liradan satsam nasıl kar edeceğim? beş yüz tavuk yapacağım, atıyorum iki yüz elli tavuk yapacağım. Yumurtayı o karı nasıl yakalayacağım diye düşünüyorum yani şu an. bin üç yüz lira, bin dört yüz lira yumurta yemi. Maliyetler çok yüksek seviyedeyken üreticinin ürettiği elindeki mallar hiçbir şekilde para etmez oldu yani. Bunun e, önüne geçilmesi gerekiyor. Yani kimle konuşursam yani bir daha yapmayacağım. İşte tarla ekiyor adam, tarlayı, bostanını, karpuzunu tarlada bırakıyor, sürüyor. Bu yıl çok şahit olduk. Mazot fiyatları, gübre fiyatları almış başını gitmiş. O yüzden planlı bir şekilde üretimin devam etmesi gerekiyor. Gelecek adına umut edilen şeylerin, planların yapılması gerekiyor. Üretmezsek kazanamayız, üretmezsek başaramayız. Buradan üretim, üretim, üretim diyoruz. Uşak Banaz İmrez Köyü'nde bulunan Rahmi Konkur abime, üstadıma çok sevgilerimi iletiyorum buradan. Kendisi Benim gözümde çok şahane bir insandır. Yani anlattıklarıyla, yaşadıklarıyla, her şeyle zaten videolarında neyin nasıl olduğunu ger- tüm gerçekleriyle ifade eden bir abimiz kendisi. Hayvancılık yapıyor, çok güzel sistemi var. Allah inşallah bol bereketli kazançlar verir. Arada konuşuyoruz Rahmi abimizle. Geçen videosunda bizden de bahsetmiş. Allah razı olsun. Üretirsek yeriz konu başlığı yazmış. Sağ olsun. Buradan kucak dolusu selamlarımı iletiyorum Bergama'dan. Üretim olmazsa olmazımız bu dünyada. Üretim, ülkede üretim her şeyin üstesinden gelir dostlar. Ama üretimin yanında da maliyetlerin doğru orantıda olması gerekiyor. Bunun da önüne geçilmesi gerekir. İnşallah herkesin kazandığı, üreticinin kazandığı, vatandaşın da e, mağdur olmadığı dönemler olur. Rabbim herkese bol bereketli kazançlar versin inşallah. Bugün böyle bir video yapalım dedik. Göletlerimiz hakkında e, sıkıntılarımız vardı. Bunlar hakkında bir video çekelim istedik. Sesimizin duyurabileceğimiz yerlere duyurmak istiyoruz. Bölgemizde ciddi anlamda kuraklık mevcut. Meramızda, göletlerde ciddi anlamda su sıkıntıları var. Hayvanlar adına, yabani hayvanlar adına. Bu su sıkıntısı çok büyük sorun. Yağmurlar yağana kadar. Bizim de ilçe belediyemizden bir tane de olsa bir su tankeri talebinde bulunuyoruz. Köyümüzdeki göletlere su takviyesi yapabilmek adına. E zaten şuraya e, o yirmi tonluk otuz tonluk su tankeriyle bir tanker su attığımızda su seviyesi nereye kadar çıkar yani? Bitme durumunda olan göletlere attığımızı farz edersek çok güzel yağmurlar yağana kadar bizleri idare eder. Belediyemizden buna talep ediyoruz. İnşallah sesimizi duyurabiliriz. Evet dostlar, bugün böyle bir göletlerimiz hakkında video çekelim istedik. Sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. İnşallah gerekli yerlere sesimiz gitmiş olur. Çünkü meramızda, meralarımızda ciddi anlamda göletlerimizde su seviyesi bitme aşamasında, bitme noktasında. Bu yıl kuraklık çok ciddi şekilde bölgemizi etkilemekte.
Gerek yabani hayvanlar adına gerek büyükbaş, küçükbaş hayvanlarımızın su ihtiyacı adına ciddi sıkıntılar önümüzdeki günlerde bizi bekliyor, yağmurlar yağmadığı takdirde. O yüzden ilçe belediyemizden e, su tankeri talebimiz var. Sadece bir e, su tankeri göndermesini talep ediyoruz. Köyümüzdeki e, yangın hidroforlarından su teminini çok basit bir şekilde yapıp bölgemizdeki yol kenarlarındaki, bakın yol dibinde, gölet dibinde, yol kenarlarındaki göletlerimize su takviyesi yapmayı talep ediyoruz. O yüzden Bergama Belediye'mizin bizlere yardımcı olacağı inancındayız. Çünkü göletlerimiz bittiği takdirde gerek evcil hayvanlarımız, gerek doğada yaşayan yılkı atları, yabani hayvanlar, bin bir çeşit hayvan, domuzlar, tavşan, tilki, her çeşit hayvan arkadaşlar sıkıntı çekecek. O yüzden su tankeri talebimiz var. İnşallah sesimiz gerekli yerlere ulaşır. Videomu burada sonlandırıyorum. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yaparsanız bizleri çok mutlu edersiniz dostlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz dostlar.